Herkese merhaba, IKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Çok konu var elbette ama bu videoda çarşamba günü gerçekleşecek olan FED toplantısından bahsedeceğiz. FED'in 15-16 Mart tarihlerinde toplanıp 16 Mart Türkiye saatiyle akşam 9 itibariyle kararın açıklamasını bekliyoruz. FED'in 25 baz puan faiz artırması bekleniyor. Burada öncelikle dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Bu 25 baz puanlık faiz beklentisi yaklaşık bir ay önce 50 baz puan olarak fiyatlanıyordu. CME Fed Watch göstergesinden de bunu net bir şekilde görmekteyiz. Faizin 0.50-0.75 aralığına gelme ihtimali %49.2, yani neredeyse %50 olarak fiyatlanıyordu. Yarı yarıya bir durum vardı açıkçası. Ancak gelinen noktada Rus-Ukrayna savaşı bütün beklentileri değiştirdi. Fed'den 25 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Bu ne kadar rasyonel? Fed buna uyacak mı? 50 baz puan mı arttıracak? 25 baz puan mı arttıracak? Bu elbette soru işareti. Ancak bana kalırsa Fed'in hızlı hareket etmemek için, hızlı sıkılaşmamak için istediği bir ortam oluştu. Hoş bir ortam değil elbette savaş. Ancak Fed 50 baz puan yerine 25 baz puan faiz arttıracağı bir ortamı bulmuş oldu. Ancak bu iyi bir şey değil elbette. Çünkü hem Amerika'da hem de tüm dünyada büyük bir enflasyon sıkıntısıyla karşı karşıyayız. Yani hiperenflasyon yok elbette ama hızla yükselen bir enflasyon trendi var. Geçtiğimiz hafta açıklanan Amerikan enflasyonu %7.9 açıklandı. Yani son 40 yılın en yüksek seviyesi. Yani bizim için bu enflasyon oranı oldukça düşük gözükebilir ama Amerika gibi bir ülke için oldukça sert ve dünya içinde hızlı bir enflasyon. Sadece Amerika'da da değil bu arada. Almanya'da da yine bu hafta açıklanan enflasyon verisi %5.1 ve yani enflasyon artarak devam ediyor. Üstelik bunlar Şubat ayı verileri ve Şubat sonu itibariyle petrol, enerji, tarımsal ürünler, bunların hepsinin fiyatı çok hızlı bir şekilde arttı. Aynı şekilde değerli metallerde. Dolayısıyla Mart ayındaki enflasyonu biz çok çok daha yüksek bir şekilde göreceğiz. Ve bu ortamda Fed'in 25 baz puanla yetinmesi hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Üstelik enflasyonun çok daha fazla yukarıya gitmesine bir ortam hazırlayacak. Niye 25 baz puan faiz bekleniyor? Neden 50 yerine 25? Çünkü sıkıntılı bir ortam var. Rus-Ukrayna savaşı her şeyi değiştirdi. Riskli bir ortam var. Bu ortamda başta borsa endeksleri olmak üzere birçok riskli varlık etkileniyor ve Fed açıkçası borsaları tutabilmek için burada 25 baz puan ile yetinebilir. Ama bu durum, yani Fed'in geç kalması ve yavaş hareket etmesi açıkçası borsalara bir nebze etkili olabilir ama enflasyon çok büyük bir sorun ve enflasyon kontrol altına artık alınamazsa bu durum borsaları da artık kurtaramayacak. Kaldı ki zaten borsalar her türlü destekleyici ve gevşek politikaya rağmen aşağıda ve negatif seyir izlemeye devam ediyor. Bunu grafiklerle anlatacağım. Çok hızlı bir şekilde ürünlere gelmek istiyorum. Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri geçtiğimiz 2 hafta önce bir güvenli liman olma talebiyle birlikte destek gördü ve faiz tarafında bir düşüş gerçekleşti. %2 bölgelerinden %1.7'lere kadar düştü. Ancak burada elbette trendlere bağlı kalacağız. Haftalık bazda baktığımızda şurada görmüş olduğunuz downtrend çizgisi 2 hafta önceki düşüşe rağmen korunmuş oldu. Ve geçtiğimiz hafta itibariyle hızlı bir yükseliş var. %2'ye kadar çıkmış durumda. Burada %2'nin üzerinde kalıcı bir haftalık mum ve daha yukarıda asıl ve gözlemlediğimiz 2.13 seviyesi yükselişlerin çok çok daha hızlı %2.7'lere kadar devam etmesine sebep olabilecek bir dirençtir. Hem %1 seviyelerinden gelen uptrend ve burada görmüş olduğunuz downtrend üzerinde tutunduğu müddetçe %2'nin üzerinde bir hareket açıkçası kaçınılmaz olacaktır. Çünkü enflasyon yükseliyor, Fed enflasyona hızlı bir şekilde müdahale etmiyor ve bu gidişle de etmeyecek gibi. Dolayısıyla bu da Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde yükselişi de beraberinde getirecektir. Dolar endeksi tarafında bu aylık bir mum. Haftalık tarafta adım adım yükselişlerin devamını görüyoruz. Açıkçası 89.50'den gelen yukarı yönlü trend üzerinde kaldıkça zaten bu durumda teknik olarak çok net bir şekilde ortadaydı. Şurada %61.8 bölgesine geçmeden önce hafif bir yataylaşma eğilimi oldu. Burada bir güç kaybından söz etmiştik geçtiğimiz videolarımızda. Ancak trendi kırmadığı için ve ardından işte Rus-Ukrayna savaşı ile beraber hızlı bir şekilde yükseldi. Açıkçası burada 78.6 düzeltmesine denk gelen 100 bölgesi, belki 99.99 da diyebiliriz bunu ama artık buraya bakacağız. Bu seviyenin aşılmasıyla birlikte dolar endeksinde çok daha fazla, çok daha sert hareketlerin gelmesi mümkün. Aylık mumla baktığımızda şuradaki tepelerden bir trend çizgisi çektiğimizde 78.6'nın aşıldığı durumda hedeflerde 102.40 gibi bir bölge söz konusu olabilir. Genel olarak buradaki trend kırılmadıkça yükselişlerin devamını bekleriz.
Euro dolar tarafı yine tabii dolar endeksiyle paralel olarak dolar lehine hareket ediyor. Şimdi burada haftalık mumla bakmak, haftalık grafikle bakmak biraz daha uygun. Özellikle geçtiğimiz hafta çok çılgın hareketler oldu. Yani 1.11.30 ile 1.08 arasında bir fiyatlama gördük. Yani yaklaşık zaten 3 haftadır bu şekilde sert ve volatil bir fiyatlama var. Açıkçası burada işler aslında hala dolar endeksi lehine. Ancak bir ihtimal 1.11.30'un üzerinde ya da 1.11.75'in üzerinde bir fiyatlama görebilirsek dolar tarafında bir zayıflama söz konusu olabilir. Ama 1.11.30'un altında kaldıkça aşağı yönlü baskının devam etmesini bekleriz. Özellikle şurada 1.03 bölgesinden çizdiğimiz trend çizgisi zaten geçtiğimiz haftada tepki gelen yeri çok net bir şekilde görüyorsunuz. 1.08'in altındaki haftalık mum kapanışları bizi tekrar 1.06 ve 1.03'lere doğru götürebilir. S&P tarafı az önce Fed'den bahsederken, yani Fed'in borsaları tutma gayreti içerisinde olduğundan bahsederken aslında buna borsaların buna rağmen çok uyum sağlayamadığından bahsetmiştik. 200 günlük ortalama altında fiyatlamasını devam ettiren bir S&P 500 endeksi var. Burada açıkçası artık işler pek yolunda değil. Çünkü bir omuz baş omuz formasyonu kendini burada belli ediyor. Boyun bölgesi açıkçası kırıldı kırılacak. Yani haftalık bazda baktığımızda bir kırılma yok. Günlük mumlarla biraz test etmiş durumda. Haftalık mumlarla bu gördüğünüz yeşil renkli çizgi kırılırsa eğer S&P tarafını ve diğer ABD borsalarını, hatta bütün global borsaların çok sert bir satış hareketi tetikleyebilir. O yüzden bu bölgeleri dikkatle takip edeceğiz. Özellikle bu hafta Fed'in ne açıklayacağını tabii mutlaka izliyor olacağız. Ya eğer çok sert bir sıkılaşma paketi açıklarsa Amerika borsalarını yukarı tarafta tutmak pek mümkün olmayacaktır. Ama işte 25 baz puanla yetinip işte Rus-Ukrayna savaşını gözlemliyoruz, elimizdeki verileri gözlemliyoruz, enflasyonu yakından takip ediyoruz tarzında bu ayı geçiren bir toplantıyı bırakırlarsa bir miktar tepki vermesi söz konusu olabilir. Ama hala üzerinde baskı olduğunu söyleyebilirim. Son olarak Dolar TL bu hafta ayrıca Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da faiz kararı var. %14'te sabit bırakması bekleniyor Merkez Bankası'nın. Ama yani enflasyon %50'nin üzerinde. Bu tarafta biraz uyumsuzluk var. Yani biraz değil, bir miktar uyumsuzluk var. Merkez Bankası'nın faiz arttırmasını toplantı için beklemiyoruz. İndirmesini de beklemiyoruz. Ancak söz yönlendirmeyle belki Bazı ifadelerde, bazı hamlelerde bulunabilir. Baktığımızda dolar Türk lirası tarafına 8 günlük hareketli ortalamayı yükselişi takip ederken biz birçok enstrümanda kullanıyoruz. Burada da yine kullanmaya devam ediyoruz. 14.40 önemli bir bölgedir. Bir kar satışı söz konusu olabilir ama 14.40'ın üzerinde yukarı yönlü eğilimin devam etme ihtimali var. 14.40'ın altında şurada çizdiğimiz kırmızı renkli trend çizgisi 13.80'lere geliyor şu anda. Buralara kadar bir sarkma söz konusu olabilir. 13.80'in altında Türk lirası lehine hareketinin biraz daha güçlü olmasını bekleyebiliriz. O yüzden 14.40 ve 13.80 destek bölgelerini mutlaka takip edeceğiz. Bu haftaki ilk videomuzdan bu kadar. Bir sonraki videomuzda, bu hafta yayınlayacağımız bir sonraki videomuzda altın, gram altın ve gümüşü değerlendireceğiz. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Videolardan haberdar olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar ve iyi haftalar diliyorum. Gelişmeleri takip etmek için bizde kalın.